Arkadaşlar merhaba. Şimdi videomuzun konusu bazı botlar, tekneler su alır. Altına bakarsınız gram delik yok. Su giderlerine bakarsınız su gideri testi yapıyoruz. Şimdi su giderini açtım. Gram delik yok. Yani ne yapıyorsanız yapın baktığınız şeyi bulamıyorsunuz çaresini. Bu botta da aynı şey söz konusu. Burasında bir tane muhafaza, ayna muhafazası var. Bu şekilde. Ayna muhafazasının gördüğünüz gibi conta namına hiçbir şey yok. Bakın deliklere. Normalde tekne alırken bakın bunlarda Dyson olur arkadaşlar. Onlar kir değildir. Kir, leke değildir. Dyson olur. Bu içeriden bu saplama atılır, motora böyle geçer. Motoru tekneye bağlayan parçadır. Biz bu işi dikkatli yapan ustalar bunlara Dyson sürer arkadaşlar. İçeriden sürer, çıktığında Dyson bu kanalları doldurur ve su yalıtımı sağlar. Dyson buna mastik, artık silikon ne derseniz deyin. Bu su yalıtımı olmadığı takdirde arkadaşlar tekneniz buradan sinsi sinsi su alır. Şuradan sinsi sinsi su alır. Siz ne kadar altını yaparsanız yapın, isterseniz tekneye bir kat gövde yaptırın. Bakın şunun bir su yalıtımı olmaz. Bu buradan aynı böyle çıktı. Bu şekilde. Böyle. Dümdüz. İki tane bir de yukarıda saplamaları vardır. Yukarıdakilere akıllarına gelmiş bir şeyler sürmüşler galiba ama bunlara, yani tehlike bölgesindekilere hiçbir şekilde ne burada ne orada hiçbir şekilde herhangi bir şey sürük değil. Yani bunlar bomboş. Burada su yalıtımı yapmaz yani bu şekilde. Dediğim gibi buradan su ince ince sızar sızar gelir bakın. Böyle. Onun için tekneniz su alıyorsa, birçok şeye de baktıysanız bu motor bağlantı saplamalarına bakmayı unutmayın.